Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber öğretmen olma oyununu indirdim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle göstereceğiz. İzin ver dedik. Başlıyoruz. Call your teacher. Bir dakika arkadaşlar, biz başlatıp gelelim. Şöyle geldik arkadaşlar. Şurada bakın. İlk dersi yapıyoruz. Call. Hayır. Arkadaşlar pink olan şimdi flamingo doğru. Oğlum. Arkadaşlar şimdi biz de bunlara isim vereceğiz. What does is law stand for? Hangisi? Yok. Doğru oğlum, doğru. Şey ne dediydi onun anlamını bilmiyorum. Perfect, collect. Geldim. Cat doğru. Hippopo yanlış. Bir dakika şöyle. Elephant doğru. Aferin kızım. Aferin Semra'cığım. Şimdi bunun adı Semra olsun. Bunun adı Aras. Kopya. Yanlış. Kar. Doğru. Bir dakika doğru. Ha, hayır. Benz. Bu da yanlış. Oğlum hiç çalışmamışsın ya Aras. Bunun adı Aras arkadaşlar. Bunun adı da Yeşim yapalım. Yeşim. Bakalım ship mi? Allah'ım delireceğim ya. Arkadaşlar yanım kardeşim var. O.
Lion da aslanın.
Evet.
Lion.
Fish yanlış mı? Doğru, tabii ki de doğru. Eyfel Kulesi o da doğru. Aferin. altmış altı aldın, sana bir şey demiyorum Yeşim ama güzel yap.
Bak abi sana bir şey diyeceğim. Sıradan şu an hiç kimse A alamadı.
Ben keseyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Tamam arkadaşlar.
Hello.
Şimdi değil. Başladım.
Bu ne ya?
Arkadaşlar bir dakika, şöyle görünmesi için ne yapabiliriz?
Düdük.
Şöyle. Hangisini yapalım?
Hiçbir şey yapamam.
Bir dakika, yanlışa tıkladık. Şu. Tag job. Hangisini yapsak arkadaşlar? Bakalım bu neymiş?
Bu bizim aynı.
Genel kontrol. Food yemek. Hadi bunu yapalım. Tabii ki de biz kalem açmadan kalem açmadan duramıyoruz. Abi bitirdik kalemi. Tamam.
Heh. Güzel oldu abi.
Öbürü aynı. Bir bibik kaldı.
Evet. Hemen arkadaşlar şimdi Months after you kontrol yapıyoruz. Ne yapmışlar? Bak, pa, pa bir alarm. Alarm mı çalmışsın kızım? Alarm çalmışsın sence arkadaşlar sprey mi yapalım? Yoksa teacher yani disiplin mi? Yoksa sprey mi? Ben, bence direkt disiplin.
Disiplin.
Affetmedik. Mert. Bunlardan Mert olsun. Resotu e- emek. Emek harcamışsın. Dersini sıkı çalışmışsın. Şu Kerem arkadaşlar. Mister Hadi tamam ya. Affettim seni. Bu kim lan? Ayşe. Ayşe senin ikizin mi vardı? Ya, direkt direkt. Lan yanlışlıkla tıkladık. Ya abi. Geldik arkadaşlar. Şimdi sınav kontrolü. Pineapple. Semracığım ya. Hadi pineapple ne olduğunu ben de bilmiyorum ama doğru verdim. A artı aldım sonra. Kızım. Arkadaşlar sizce ananas yanlış kızım. Yanlış. F, F aldın maalesef. Mert'cim orange. Orange yanlış oğlum. Orange.
Red bu red. Salak mısın?
Ee ya.
Sen beş yaşında değilsin.
Şöyle tıklayalım arkadaşlar.
Kahverengi.
Hemen arkadaşlar şöyle geldik. Tıkladık.
Bunlar ne ya?
Şöyle bastım. Bu neyse ne. Hemen biz başlayalım. Bu pahalı. Şöyle biz tekrar doksan üç bayağı pahalı. Tamam. Spor var.
Biz hiçbir şey alamayız.
Spor yapmayalım. Bir dakika şunu şöyle.
Keşke spor alabilsek.
Coğrafya. Tamam bu güzel. Bakalım. Oğlum ben açıl. Açıl. Ya bunu bitirelim arkadaşlar ya. Tamam. Maalesef onu şöyle açtık. Bu güzel. Güzel. Bakın kalemlerin ucu şöyle tap to continue. Buna sarılı diyelim. Sarışın. Capital Fransa Paris. Doğru oğlum. Pa. Arkadaşlar siz karar verin. Japoner. Japones. Yanlış. Amerika Amerika from doğru oğlum. Sarı. Sarı. On an çocuk yüz almış. Biz F vermişiz. Ben Yanlış Semra'cığım.
A B D diye yazılıyordu. Yani U S A.
Evet. London. Bu da yanlış.
Aa, Londra. Nerede olduğunu bilmiyorum.
He lost. Severa. Bu da yanlış kızım.
Salak gibi çalışmış. Anca telefon oynuyor ha bu gerizekalı.
Evet Semra. Bakalım. Ruski.
Adam ne alıyor?
Pepe Rusya eğer yes.
Kız. Rus kis.
Am Rus Amerika'nın başkanı.
Rus kis.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Avustralya'nın başkanı Vance değildir oğlum. D D C R Bu da değildir oğlum.
Arkadaşlar
Oğlum hepsi yanlış yapmışsın. Sen de otuz aldın.
Arkadaşlar diyeyim ki tek aradan bir kişi şey aldı. Aa.
Evet. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanesini şöyle kardeşime yaptıracağım. Gel. Şimdi kopya çekeni bulsun bu arkadaş.
Hey salak herif.
Ha sen basılı tuttuğumuzda basılı tutma, direkt arkadaşlarımız görsün.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Disiplindesin.
Hadi Poyraz yaptır. Tam birisine.
Kim bak bu.
Aa lan çekti bir tanesi.
Neredesin? Neredesin lan?
Arkadaşlar. Aa çek. Tamam bırak onu orada. Şu arkadaşlar bu çocuk.
Disipline hemen. Rit. Adam duvarın içinden geçti. Abi lan kafana.
Tamam bas. Arkadaşlar sarı.
Disiplin.
Hemen disiplin.
Ka çay kahve.
Tamam arkadaşlar.
Bunu da ben yapayım bari ya.
Tamam ha. Hangisi? Genel kültür bayağı pahalı.
Abi ya biz şey yapalım. Nerede beden eğitimim?
Beden eğitimi yok. Sınav var. Bu sınav sanırım.
Sınav. Quiz.
Yok quiz.
İngilizce'de quiz. Allah.
Tamam sen Allah. Bir şey olmaz.
Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor.
Aa bu güzel oldu. Ha, tamam bırak bırak bırak.
Tamam beni çekmesene. Ve bu mincik yapalım.
Arkadaşlar bakın kalem şu.
Kalem C C.
Tamam bu da iyi oldu.
Ya abi tek bir tanesi olmuyor.
İyi arkadaşlar bir reklam izleyelim. Ne olacak ki? Tamam po Poyraz bak.
Çok güzel oyunmuş ha, simülatör.
Blood Work White. Breaks mı? Sence? Yan bence yanlış yaptın.
<clears throat>
Yanlış.
Bu nasıl şey ya?
App Store doğru oğlum. Google Maps.
Dur ben.
E, sonunda sen yapsın arkadaşlar, şu soru doğru mu?
Doğru doğru.
Bak bir dakika arkadaş, elimiz elini çek Poyraz. Göremiyor arkadaşlar. App to get Evet, bu ne bilmiyorum, sen yanlış yap bence.
Aa, kocaman.
İki soruyu da lan çocuğa Mert özür dileriz oğlum. Neyse arabayla giden yol
Lan. Da, da, kışkırtma.
lan lan he, ikisi B almış. Arkadaşlar Poyraz'a atıyoruz. Yani onu yaptırmıyor. Bu, bu doğru. App for movies.
Ebe.
Yanlış.
Bu ne demek ya?
Şunu da doğru yapalım kıza. Lan yanlışmış. Kız otuz almış. Neyse biz de ondan yüksek verdik. Keselim. Hemen. Arkadaşlar şimdi siz bu küçük görebilirsiniz. Şimdi what is the crime is England? İngiltere'nin başkanı. Dolar yanlış.
Herkes gülüyor, herkes şerefsizlik yapıyor.
Pound. Doğru. Şimdi Pound'dur İngiltere'nin başkanı. Aferin.
Abi herkes tek iki kişi istemiyor.
What does is company dollars? Bak şimdi sınıfın en akıllısını belirledik arkadaşlar.
Abi iki tane mane var zaten.
Tula.
Ah mane.
Computers. Yanlış oğlum.
Mane öldürüldü.
Hemen O F K. Şuna doğru verelim de. Evet, öğretmen de diyor. Gene reklam izleyeceğiz. Hemen şöyle geldim. Arkadaşlar bu son. Bunu da hadi Poyraz'a veriyoruz. Poyraz sen beden eğitimi dedin. Beden eğitimini bayağı pahalı yaptık. Poyraz yapacaksın. Tamam.
Ya çekmeyelim be.
Ama Poyraz bak. Tamam yeter. Öbürünü de güzel açalım yeter. Tamam. Güzel.
İkisi de çok iyi be.
Çok. Reklam izleyeceğiz gene. Neyse şunu izleyelim de. Hadi Poyraz. Tamam.
Bakın.
Balet. Doğru.
Basketbol yanlış.
Basketbol. Tamam.
Doğru. Bu nasıl tik ya?
Basketbol. Futbola elini çek de görelim. Bakalım. Cranes de olur olması lazım bu da. Bisiklet demek.
Basketbol değil.
Arkadaşlar Cranes bisiklet demek, işaretle hemen doğruyu. Evet.
Arkadaşlar her an bizim elektrik gidebilir.
Arkadaşlar Great ball. Lan oğlum bu futbol. Futbol, futbol yanlış. Basketbol Poyraz doğru yap.
Arkadaşlar hem şimşek çaktı da. Basketbol.
Tamam hızlı yapalım.
Çok.
Tenis bol evet.
Ah be.
Tenis bol altmış altı aldın. Pole ball. Aferin o kızım. Voleybol yanlış. Tenis aferin. altmış altı alın kızım. Güzel.
altmış altı ne ya?
Arkadaşlar şimdi biz bitiriyoruz. Hmm, şöyle yapalım. Şimdi çek beni.
Umarım iyisiniz arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar çok fena şimşek çakıyor.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın maalesef.
Ne beş bin.
E, beş bin olmasın ya, elli yüz falan. Zaten daha kanal yeni kurduk. Görüşürüz. Bay bay.